Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sekiz Ağustos Pazar, akşam yirmi iki yirmi sularındayken altın ve gümüşü orta ve uzun vadede değerlendireceğimiz analize başlıyoruz. Burada ilk olarak yine altın tarafından başlayacağız. Geçtiğimiz hafta yine orta ve uzun vade analiz yapmıştık. E, isterseniz yine kanalımıza girerek e, videolar kısmından e, istediğiniz videoyu izleyebilirsiniz. Burada öncelikle ons altından başlarsak aylık ve haftalık duruma bakacağız. Aylık orta, e, aylık uzun vade, haftalık ise orta vadeyi bende teşkil ediyor. Bu da yine birkaç hafta e, orta vade, birkaç ayda yine uzun vadeyi e, temsil ediyor diye düşünüyorum ben. Şimdi arkadaşlar burada e, ons tarafına baktığımızda, ons altın tarafına baktığımızda grafik pek iyi gözükmüyor. E, artık bu ons altın tarafında e, eğer biz bu ayı daha kapatmamıza oldukça zaman var. E, yaklaşık üç hafta var. Eğer biz bin yedi yüz doksanlar civarının üzerinde bir kapanış yapmazsak bu ay sonuna kadar aylık bazda bir düşüş trendinin başlayacağını sizlere aktarmak istiyorum. Şimdiden daha e, Ağustos ayının ilk haftasındayız. Eğer Ağustos ayının sonunda bin yedi yüz doksanların altında kalırsa bu noktadan e, bir düşüş trendi başlayacaktır diye düşünüyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Bakın en basitinden şöyle bir e, trend çizdiğimizde buradaki yükseliş trendi, bakın burası, bu yükseliş trendinin artık sonuna bu ay itibariyle gelmiş olabiliriz. Bakın burada da bir e, aşağı doğru sarkma meydana gelmiş. E, aşağı doğru bir baloncuk yapıyor diye düşünebilirsiniz bu trendin kırılımını. Bakın burası bir düşüş trendiydi. Burası bir yükseliş trendiydi. Yükseliş trendinin boyu e, şu yüksel-, düşüş trendinden daha kısa kaldı. Şimdi acaba yeni bir düşüş trendi başlıyor mu? Böyle bir e, senaryo çizersek karşımıza yine bin altı yüz yetmiş sekizlere doğru bir hareket olabileceğinden endişe etmekteyim. Tabii ki düşüş trendinin başlayıp başlamama durumuna bağlı olarak. Peki burada yine destek noktalarına baktığımızda arkadaşlar hangi seviyeler karşımıza çıkabilir diye e, konuşursak daha hassas bir şekilde oturtayım. Evet, burada bin yedi yüz yirmiler arkadaşlar ve sonrasında bin altı yüz yetmiş beş seviyeleri karşımıza e, çıkma, bin altı yüz yetmiş ikiler yine karşımıza çıkma ihtimali bulunuyor. Yani bizim hareket yükseliş düşüş trendi, yükseliş trendi ve tekrardan aşağısına daha da aşağı gidebilir arkadaşlar ama şu an için şimdi yine piyasada bazı analizler çıkar. bin beş yüz dolar geliyor, yok bin altı yüz geliyor, yok bin üç yüz geliyor falan gibisinden insanları korkutuyorlar. Tabii ki böyle bir ihtimal var. O ihtimalde neyle ilişkili olduğunu sizlere birazdan anlatacağım. Hem ons gümüşte hem bunun ons altında örneğini vereceğim temel açıdan. Ama şu an için arkadaşlar biz burada bin altı yüz yetmiş beşleri kırmadan o ihtimalin olmadığını sizlere e, anlatmak istiyorum. bin altı yüz yetmiş beşlerin gelmesi için de öncelikle burada bin yedi yüz kırk beşlerin kırılması gerektiğini düşünüyorum. Bunu da yine e, analiz etmeye çalışacağız. bin yedi yüz kırk beşler kırılmadan da bin altı yüz yetmiş beşleri düşünmenin, e, en azından bin yedi yüz yirmilerini düşünmenin e, manası olmadığını düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde piyasada e, izlenmek için arkadaşlar e, bazı şeyleri abartanlar olabilir. Atıyorum bakın burada e, biz sakin olun, acele etmeyin e, gibisinden söylediğimiz noktalarda bin sekiz yüzlerden bir yükseliş trendi başladığında, şuradan düşeni kırdıktan sonra yukarı doğru gittiğinde üç bin dolarlar, dört bin dolarlar gelecek diye insanları kandıran e, sözde analistler vardı. Bunlar e, arkadaşlar şu an ne söylüyorlar ben de merak ediyorum. E, yani ben de izlediğimden değil arkadaşlar, izlemiyorum ben hiç kimseyi. E, ama e, şöyle dedi, bu böyle dedi diye e, benim kanalıma gelip yorum yapan arkadaşlardan bunları anlıyorum. E, şu şu üç bin dolar dedi diyor, dört bin dolar dedi diyor, iki bin üç yüz, iki bin beş yüz, üç bin. Yani bunlar arkadaşlar hiçbir mantığı olmayan, hiçbir mesneti olmayan, zaten fiyatların arkadaşlar bakın şöyle uzaktan bakalım. Fiyatlar zaten dikkat edin, e, uzun vadeye baktığınızda hep yukarı doğru gidiyor. Günün birinde zaten üç bin dolarlar, üç bin beş yüz, dört bin dolarlar gelecek ama bu beş sene sonra mı, bir sene sonra mı, bir ay sonra mı, bunların ne zaman geleceği önemli. O yüzden mesnetsiz, e, neye bağlı olduğu e, belli olmayan arkadaşlar analizlere e, dikkat edin diyebilirim. Onun dışında sizlere başka bir şey tabii ki diyemem. Şimdi burada e, ben size şöyle bir örnek vermek istiyorum. E, dolar on yıllık faizleri arkadaşlar. Amerikan on yıllık faizleri. Şimdi e, Amerikan on yıllık faizleriyle ons altın arasında arkadaşlar genellikle çok net bir e, biçimde burada e, ters korelasyon vardır arkadaşlar. E, tabii ki istisnai olduğu durumlar vardır ama bakın burada Amerikan faizleri aşağı doğru gelirken iki bin on dokuzda gördüğünüz gibi nasıl yukarı doğru gitmiş ve burada da e, faizler tekrar yükseldiğinde ons altın aşağı gelmiş ve sonrasında bakın faizler düşmüş. Sonra tekrar bir e, demin bahsettiğimiz var ya, bakın yakınlaştırayım size. Burada da gördüğünüz gibi nasıl e, ons altın yukarı gitmiş, e, faizler aşağı doğru gelirken. Şimdi bakın bir toparlama var. E, eğer aylık bazda bu e, Amerikan oyunlukları, eğer burada bir yukarı doğru bir trend oluşursa ons altın arkadaşlar gerçekten aşağı noktalara gidebilir. Ama şu an için e, biz burada aylık bazda bin yedi yüz doksana bakacağız. bin yedi yüz doksan altındaysa burada e, ilk etapta gelebileceği nokta bin yedi yüz yirmiler. Onun altında bin altı yüz yetmiş beşler. Yani burası kırılırsa o zaman şelale olur arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hareket de şu şekilde olur. Bu noktada da yine e, karşımıza bin beş yüz seksenler ve benzeri noktalar gelme ihtimali var. Ama bu e, burada bakacağınız en büyük, e, en kritik nokta temel analiz manasında aslında arkadaşlar. Biz burada teknik analizde birleştirirsek burada bir yükseliş trendi başlarsa şöyle bir trend çizeyim. E, kabaca, kabaca arkadaşlar bir otuz kaç oluyor burası? Kapanış Evet, bir kırklar civarının üzerinde bir hareket oluşursa burada e, muhtemelen arkadaşlar burada da ons altın daha aşağı doğru gidecektir diye düşünüyorum. E, bu ayki kapanışa birazcık daha yukarıdan olursa e, yani şöyle diyeyim size arkadaşlar, eğer dolar endeksi bu ayı bu, bu şekilde kapatırsa bir otuzlar civarından ons altının düşüş trendine girme olasılığı yüksek diye sizlere aktarmak istiyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Şimdilik bunu kapatalım, yine e, ons gümüşte de bu örneği vermeye çalışacağım. E, bilmiyorum daha önce izlediniz mi, bu şekilde bazen örnekler vermeye çalışıyorum. E, şimdi temel analizle beraber teknik analizi aslında birleştirmiş olduk. Peki teknik açıdan konumuza döndüğümüzde evet bin yedi yüz doksanların altında kaldığımız sürece bu noktadan bir düşüş trendi başlar diye sizlere aktarmak istiyorum. E, ons altın tarafında. Peki haftalık durum ne? Haftalık durumda ise arkadaşlar biz geçtiğimiz hafta bir düşüş trendine girdik. Burada da yine bizim rakamımız bin sekiz yüz iki. bin sekiz yüz ikiden bir düşüş trendine haftalık bazda girmiş vaziyetteyiz. Daha bu hafta içerisinde girdiğimiz için acaba e, daha alt noktalara gidebilir diye bir endişem bulunmakta. E, karşımıza çıkacak e, en önemli seviyelerden bir tanesi bin yedi yüz elliler arkadaşlar. bin yedi yüz elliler hem e, günlük bazda, yani hem kısa vadede hem orta vadede önemli bir destek noktası. Burası kırılırsa E, sert bir şekilde aşağı doğru gideriz diye düşünüyorum. Bunları takip edeceğiz. E, günlük baza döndüğümüzde ise şöyle ufaktan bir bahsetmek istiyorum. Bu noktada da yine dip noktalara yaklaşıyoruz. Yine demek ki bin yedi yüz ellilerden bir dönme olasılığımız var. Bunu takip edeceğiz arkadaşlar. Kısa vadede size aktarmak istediğim olay bu. Peki şimdi unutmadan bu yazdıklarımızı bir not edelim. Ons altında aylık ve şöyle diyelim pardon, haftalık bazda bin sekiz yüz iki diyelim. Düşüş trendi başladı. bin yedi yüz elli e, hedef. Ons altın aylıkta bin yedi yüz doksan altında kapatırsa düşüş trendi tetiklenir. Yani uzun vadede de düşüş trendinin başlaması e, bin altı yüz yetmiş beşlerin gelme olasılığını artırır diye düşünüyorum. Destek dirençlere baktığımızda bin yedi yüz elliler diyebiliriz. Oraya bin yedi yüz otuz, bin yedi yüz yirmi, bin yedi yüz psikolojik seviyesi bin altı yüz yetmiş beşte bir alt noktada bulunuyor. Direnç noktasında ise e, şu an bin yedi yüz yetmiş, bin yedi yüz doksan, bin sekiz yüz noktalarını yazabiliriz diye düşünüyorum ben. Evet, altın, ons altını bu şekilde özetlemiş olduk. Şimdi gram e, tarafına geçelim. Gram tarafına geçtiğimizde arkadaşlar biraz önce yaptığım e, dolar analizinde belirttiğim gibi dolar tarafında durum iyi gözüküyor. E, şu an ons altın aşağı gidiyor. Dolar T L yukarı gitmeye çalışıyor. Dengeli bir şey olması gerekiyor değil mi bu durumda? Yani biri aşağı iniyorken e, biliyorsunuz gram fiyatı altın çarpı altın ons çarpı dolar fiyatına eşit oluyor. Dolayısıyla bir aşağı giderken bir yukarı giderken dengeli olması lazım. Fiyatın değişmemesi lazım ama e, burada ons altının düşüş değeri e, doların yükselmesinden daha fazla olursa burada aşağı doğru gram altında çeker diye e, tabii ki e, bildirmek gerekiyor size. Burada arkadaşlar aylık bazda biz düzeltme içerisindeyiz. Dolar T L'de olduğu gibi şöyle bir düzeltme içerisindeyiz. Eğer biz arkadaşlar söylüyorum dört yüz doksan dört üzerinde kapatmazsak, şu an dört yüz seksen sekiz seksen dokuz civarındayız. Biz burada aylık bazda düşüş trendine girme ihtimalimizin arttığını düşünüyorum ve bu noktada da hedefimiz arkadaşlar burada dört yüz altmış beşler olma olasılığının olduğunu düşünüyorum. İlk etapta yine dört yüz seksen beşler bizi ilk destek noktasını karşılayacak. Bakalım biz bu ayı tabii ki koşulumuz ne? dört yüz doksan dört altında e, kapatmak ve ondan sonra da tabii kendi teknik analiz içerisinde, sistemim içerisinde değerlendireceğim. dört yüz doksan dört üzerinden e, dört yüz doksan dörtlerden ne kadar uzaklaşırsa o kadar e, düşüş trendine yaklaşacaktır uzun vadede. Bunu sizlere aktarmak istiyorum. Şimdi haftalık baza geçtiğimizde geçtiğimiz haftadan e, bir yukarı doğru deneme hareketi geldi ama arkadaşlar burada bu deneme hareketi başarısız oldu. Yine dört yüz doksan üçler arkadaşlar bizim haftalık bazda kritik noktamız. Bu seviyenin altında kaldıkça haftalık bazda zaten düşüş trendi devam ediyor. beş yüz on sekizlerden düşüş trendinin başladığını sizlere e, ne zaman aktarmıştık arkadaşlar? Bu haftada, yani e, yedi Haziran haftasında beş yüz on sekizlerden gram altının haftalık bazda düşüş trendine geçtiğini sizlere aktarmıştık. Bakın burada bir ikili tepe oluşmuştu. V şeklinde şu anda bir düzeltme meydana e, gelmiş vaziyette. Burada yine dört yüz altmış yediler altmış beşlere doğru acaba hareket gider mi? Bunları soru işareti bırakıyorum. Eğer dolar T L çok fazla gidemezse, atıyorum sekiz seksende tıkanırsa ve sonrasında da eğer ons altında bin yedi yüzlere doğru bir hareket yaşatırsa bize yine burada da dört yüz seksenler ve daha alt noktaya gitme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Bunları da takip edeceğiz. dört yüz seksen beşler bu arada düzeltiyorum arkadaşlar. seksen seksen beş aralığı diyebiliriz ya da burada hareketin haftalık bazda zayıf olduğunu düşünüyorum. Birazcık daha aşağı gitme meyli varmış gibi geldi bana. Bu noktada da yine şu tepeye bakın arkadaşlar, dört yüz yetmiş beşler var. Ee, acaba dört yüz yetmiş beş bölgesi, şu, şurası tepe noktası dört yüz seksen sekiz. dört yüz seksen sekiz ile dört yüz yetmiş beş arasından haftalık bazda dönme ihtimalini e, düşünebiliriz. Bunun ortalamasını alırsak dört yüz seksen sekiz artı dört yüz yetmiş beş bölü iki, yani dört yüz seksen iki dört yüz seksen üç civarında bir e, destek noktası varmış gibi geldi bana arkadaşlar. dört yüz seksen bir diyelim isterseniz buna e, kötü durum vaziyetinde.
E, bu noktaları haftalık bazda dönüş için takip edeceğiz. Aylık bazda da eğer dört yüz doksan dörtlerin altında kapatırsak e, bu hareketin olumsuz olduğunu sizlere aktarmak zorunda kalacağım ve bu noktada da yine karşımıza dört yüz seksen e, seviyesi karşımıza çıkma ihtimalinin arttığını düşünüyorum ben. E, ta, tabii kötü durumda da yine burada dört yüz altmış sekizler gelebilir ama şimdilik birazcık erken diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunları da önümüzdeki günlerde değerlendireceğiz. Peki burada özetimize devam edelim. Özetimize devam ettiğimizde gram altın haftalıkta düşüş trendine dört yüz doksan üç altında kaldıkça devam eder. Hedef dört yüz seksen dört yüz seksen üç aralığı olabilir. Ee, ve sonrasında gram altın aylıkta dört yüz doksan dört altında e, kal, kaldıkça bu ay için düşüş trendi e, olasılığını artırıyor. E, eğer düşüş trendi başlarsa dört yüz seksen dört yüz altmış sekiz hedef olabilir. Önümüzdeki iki ay sonunda diyebiliriz. Şöyle bir soru işareti bırakıyorum. Destek tabii ki dört yüz seksen sekiz, dört yüz seksen beş, dört yüz seksen bir, dört yüz yetmiş beş, dört yüz altmış sekiz, dört yüz altmış beş de belki uzak tarafta verebiliriz arkadaşlar. Direnç noktasında ise dört yüz doksan bir, dört yüz doksan üç dedik değil mi arkadaşlar? Evet, dört yüz doksan üç, dört yüz doksan beş, beş yüz T L'yi de yine e, hedeflerimiz noktasında e, sayabiliriz. Dolar T L'deki e, toparlanmayla beraber yine kısa vadede ons altın eğer bin yedi yüz elliden dönerse e, karşımıza çıkacak noktalardan bir tanesi e, burada yine üst noktada dört yüz doksan beş beş yüz T L'ler direnç olacaktır diye düşünüyorum. Bakın şu tepeden de direnci çizdiğimizde e, şöyle yapalım. Daha doğrusu bu. Evet, bu noktada arkadaşlar günlük vaziyette burada yine kısa vadede beş yüz T L'ler ciddi direnç oluşturuyor. Oraları hatta dört yüz doksan beşlere geçmesi şu aşamada birazcık zormuş gibi geldi bana. Maalesef altın yatırımcısı için, hatta gümüş için de benzer şeyler söyleyeceğim birazdan birazdan. Özellikle orta vadede şu an için pek iyi durum gözükmüyor. Dolar tarafında birazcık iyimserlik var. Onun etkisiyle, etkisiyle birazcık tutunabiliyor. E, ons tarafında pek iyi gözükmüyor. Amerika tarafında haberler iyi geldikçe, ekonomi haberleri, Amerika'nın ekonomisi iyi geldikçe onslar aşağı doğru gitmek e, zorundaymış gibi geldi bana arkadaşlar. Bu şekilde yorumlayalım. Peki şimdi gümüş tarafına geçtik. Gümüş tarafına geçtiğimizde aylık bazda yirmi altı dolardan düşüş trendine geçtiğini e, biz Temmuz ayında sizlere aktarmıştık hatırlarsanız ve şuradaki trend kırılmıştı. Gözlemlediğimiz şekilde bakın burada da yirmi altı dolar aşağı kırılmıştı ve şu an düşüş trendi aylık bazda, yani uzun vadede devam ediyor arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyebilirim. E, haftalık bazda da baktığımızda yine e, burada da düşüş trendinin devam ettiğini, ilk hedefin yirmi üç nokta sekiz, onun altında da arkadaşlar daha alt noktalarda yirmi üç dolar ve yirmi iki nokta sekiz dolarlar bulunuyor ama şu an için birazcık uzak noktada kalabilir. Haftalık bazda takip edeceğimiz yirmi üç nokta sekizler sizlere söyleyebileceğim kritik noktalardan bir tanesi. Bunları takip edeceğiz. Şöyle bir koyduğumuzda yine Fibo seviyelerini yirmi üç buçuk, yirmi üç nokta dörtler, yirmi üç buçuklar pardon arkadaşlar, burada daha alt noktalarda ama birazcık uzak tarafta kalabilir. Bunları da takip edeceğiz. Haftalık bazda da düşüş trendi devam ediyor. Haftalık bazda düşüş trendinin başladığı nokta bakın yine burada yedi Haziran tarihinden bir hafta sonra on dört Haziran tarihinin başlangıcında burada yirmi yedi nokta beşlerden bir düşüş trendinin başladığını aktarmıştık ve bu düşüş trendi de devam ediyor. Bakın en basitten şu e, düşen çizgiyi çizdiğimizde biz burada yirmi beş buçukların altında kaldıkça e, düşüş trendinin devam edeceğini söylemek zorundayız. E, bu harekette öncelikle sanki e, şu noktaya, yani bir önceki dip noktasına e, yirmi üç nokta sekize doğru devam etmek istiyormuş gibi geldi bana arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan bunları da takip edeceğiz. E, bir altta yirmi üç, yirmi üç buçuklar var. Onun altında da yine e, yirmi iki dolarlar bulunmakta arkadaşlar. Evet, haftalık bazda düşüş trendi devam ediyor. Aylık bazda düşüş trendi devam ediyor. Bunları özetimize hemen ekleyelim. Gümüş onsta e, aylık ve haftalıkta düşüş trendi devam ediyor. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar gümüş onsta aylık bazda düşüş trendi geçtiğimiz hafta başladı ama ons altında e, aylık e, bazda düşüş trendi henüz başlamadı. Bu ay itibariyle başlayabilir. Bu da gümüş onsun birazcık önce olmasından e, son zamanlarda kaynaklanıyor diye düşünüyorum. E, gümüş ons acaba e, aylıkta başlattığı düşüş trendi bu e, hareketi yine ons altında da yansıtacak mı? Bunları takip edeceğiz. Destek dirençleri de bakarsak yirmi üç nokta sekiz, yirmi üç nokta beş, yirmi üç dolar. E, direnç noktasında ise e, burada yirmi dört buçuk, yirmi beş ve yirmi beş buçuk seviyelerini yazabiliriz arkadaşlar. yirmi beş buçukları ilk aşamada geçmesi birazcık zor olacaktır diye düşünüyorum. Peki gram gümüşe geçtik. Gram gümüşe geçtiğimizde arkadaşlar burada aylık bazı açıyorum. Aylık bazı açtığımızda biz e, eğer biz burada yedi nokta on dörtlerin altında bir kapanış yaparsak aylık bazda düşüş trendine e, gireceğiz gözüküyor arkadaşlar. Burada hareket aşağı doğru gidiyor. Eğer e, yedi nokta on dörtlerin üzerine e, biz bu ay içerisinde atmazsak burada sıkıntı artacaktır. E, kaldı ki zaten arttı arkadaşlar. Nereye kadar düşebilir diye sorabilirsiniz. Zaten e, altı yetmişlere kadar gelmiş durumdayız. E, birazcık da altta arkadaşlar burada altı elliler ve altı altmış beşler bulunmakta. Hemen size peşin peşin e, söylemek istiyorum. E, kaldı ki şöyle bir destek noktası çizdiğimizde önceki dip noktalarından karşımıza çıkan seviye altı yetmişler, altı altmış beşler olarak gözüküyor. Bu altı yetmişler civarında e, en azından üzerinde kapatmaya çalışacaktır diye düşünüyorum. Ama altı yetmişler kırılırsa e, altı altmış beşler ve altı elliler gelme olasılığı artıyor diye düşünüyorum. E, haftalık bazda arkadaşlar yine düşüş trendi devam ediyor. Bakın burada yine e, yaklaşık olarak yedi elli ikilerden bir düşüş trendi başlamıştı yine on dört Haziran tarihinde ve bu düşüş trendi devam ediyor. Aynı bakın burada da düşüş trendini şu şekilde çizersek burada da hareket devam ediyor. Peki şu alttan destek çizgisini oturtursak gördüğünüz gibi buradaki önemli destek noktasına tutunmaya çalıştı. Gelecek hafta yine altı yetmiş beşlerde tutunmaya çalışacaktır. Ama burada biz arkadaşlar altı doksan yedilerin üzerinde bir kapanış görmezsek haftalık bazda düşüş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Bir miktar daha aşağı gelme ihtimali var. Şu an için altı yetmiş beşler civarında. Dediğim gibi altı altmış beşler yine Fibo'ları da bir çizersek arkadaşlar. Evet, altı yetmiş birler e, tekrardan gelme olasılığı bulunmakta. altı yetmiş beşlerin birazcık daha altına sarkabilir. Kötü durumda altı altmış beşler kısa vadede bulunmaktaydı. Biz isterseniz ona altı yetmiş diyelim. altı yetmişlerde e, mutlaka tutunması gerekiyor haftalık bazda, yoksa e, daha alt noktalara gidebilir. Aylık bazda da arkadaşlar yedi on beşlerin e, en azından yedi on ikilerin üzerine atmazsa e, düşüş trendinin başlama riski giderek artıyor. yedi on ikilerden yedi on dörtlerden ne kadar uzaklaşırsak e, gram gümüşte o kadar aşağıya doğru bakarız diye düşünüyorum. Şimdi burada da yine ons altın tarafında yaptığımız gibi arkadaşlar Amerikan on yıllıklarını e, izlemeyenler için koymak istiyorum. Bakın Amerikan on yıllıkları e, aşağı giderken ons gümüş yukarı gidiyor. E, bakın bu yukarı doğru giderken bu aşağı gidiyor. Genellikle bir uyum içerisinde ters bir şekilde çalışıyorlar. Faizler aşağı giderken burada yukarı doğru gitti. Çok sert düşerken bu çok sert yukarı gitti. E, bu aşağı giderken arkadaşlar bu hafif yukarı doğru gitti. Önce önce başlamış birazcık hareketine. E, şimdi burada bir toparlama var e, Amerikan on yıllıklarında. E, haftalık bazda bu. Özellikle aylık baza baktığımızda ise burada durum e, daha belirgin gözüküyor. Bakın faizler aşağı doğru gelirken bu sert bir şekilde yukarı gidiyor. E, bu aşağı gelirken bu yukarı gidiyor. Tekrardan bir yukarı doğru faizler yukarı doğru giderse, Amerikan e, ekonomisi iyi giderse faizler yukarı gidecektir arkadaşlar. Bu durumda da yine E, ons gümüşte aşağı doğru baskı yer arkadaşlar. Bunları söylemek istiyorum. Bu da temel açıdan e, teknik analizde birleştirdiğimiz noktalardan bir tanesi. Peki özetimizi yapalım. Gram gümüşte aylıkta yedi on iki diyelim. Hadi yedi on dört demeyelim. Üzerine atamazsak bu noktadan bu ay düşüş trendi başlayabilir. <clears throat> Haftalıkta altı doksan yedi altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Yani iyi durumda arkadaşlar. Burada dolar T L'de de iyimser bir tablo olursa e, yine e, ons gümüşte de e, belli noktalardan dönebilir. yirmi dörtlerden civarından işte bir tepki yükselişi gelirse arkadaşlar burada da yine e, altı doksan beş, altı doksan yedi e, gelecek hafta tepki e, yükselişleri görülebilir. Haftada diyecektik. Düzeltelim. Ee, ve sonrasında da arkadaşlar neyse sonrasında da destek dirençleri yazalım buraya. altı yetmiş dedik. Ee, oldukça artık dip noktalara yaklaştık. Kritik noktalar arkadaşlar burada altı altmış beş, altı elli e, buralardan destek bulmamız gerekiyor. Dip noktalardan aslında birazcık yaklaşıyoruz. E, ons gümüşte aylık bazda bir dibi, dibi bulabilirsek arkadaşlar önümüzdeki birkaç ay içerisinde artık bu bölgeler bizim için dip noktası olabilir mi diye bakacağız. Ancak şu an için aşağı doğru gittiği için e, izlemekteyiz. E, bırakalım düşsün modunda diye konuşabiliriz ama kısa vadede al satçılar için atıyorum altı yetmişten al, altı doksan beşten sat, altı doksan beşten sattıktan sonra tekrar altı altmış beşten al, altı doksandan sat gibisinden bazı e, yöntemler geliştirebilirler. Bu tabii ki kişilerin bileceği kendi işler. Şimdi burada da yine altı seksen, altı seksen sekiz, altı doksan beş e, yine direnç noktalarımız yedi T L'yi de uzak tarafta yazabiliriz diye düşünüyorum ben. Evet, özetimizi yaptık arkadaşlar. Kaydediyorum. Öncelikle altın özetini göstereyim size bu şekilde. Ee, ve şurada da yine gümüş özetini gösterelim. E, kaydettikten sonra arkadaşlar bu şekilde e, bu haftayı bu şekilde inceleyebilirsiniz. E, son olarak yine teknik analiz konusunda eğitim almak isteyen arkadaşlar için burada bir mail adresimiz var. Buraya bir boş mail atarsanız sizlere otomatik koşullar gelecektir. Mail gelmezse tekrar mail atınız. Herkese iyi akşamlar.